Nerede yapıyorsunuz bunu? Gelin karşımızda yapın. Hayır. Nereye sığınıyorsunuz? Televizyonlara. Kim bu televizyonlar? Bu televizyonlara defalarca çağrıda bulundum. Şimdi tekrar çağrıda bulunmak istiyorum. Gerek Nov, gerek Sözcü, gerekse Halk T V. Bugüne kadar yalan, yanlış, iftira haberlerinizin tamamını çürütmek adına söz hakkımı kullanmak istiyorum. Üç kez sosyal medyamda paylaştım. Bugün son kez kamuoyunun huzurunda paylaşmak istiyorum. Eğer en kısa süre içerisinde söz hakkımı kullandırmazsanız ister istemez hukuksal haklarımı aramak zorunda kalırım. Onun için cesaretiniz varsa yayınlarınıza çağıracaksınız. Hem sizin o iftiralarınıza cevap vereceğim. Bu süreçle ilgili de merak etmiş olduğunuz bazı şeyler olabilir. Organize işlerin hangi noktalarında olduğunuzu gözlerinizin içine bakarak söyleyeceğim ben. Suskunluğumuz sadece ve sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurumsal kimliği, Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçmeni ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin örgütüne olan saygımızdan dolayıdır. Yoksa o kadar şeyler biliyoruz ki, o kadar şeyler söyleriz ki özellikle o paralı troller ve gazeteciler önümüzdeki günlerde çocuklarınızın gözlerinin içine bakamayacaksınız. Ya bir tarafta her türlü kirliliğin içinde olacaksınız. Bir tarafta organize işin bir parçası olacaksınız. Bir tarafta da döneceksiniz tertemiz üç tane Cumhuriyet Halk Partili partisine sahip çıktığı için onları insanlara düşman olarak ilan edeceksiniz. Evet, saç kesilecek, kel görünecektir.